Oğlum parayı getirdiniz mi? Koy bakayım masaya koy. Koy masaya bakayım ne kadar veriyorlar. Oo, bir tomar para var burada ya. Nereden baksan yüz tane. Evet arkadaşlar, şimdi sizin aklınızda soru var. Bu parayı nereden kazandı bu adam diyorsunuz. Tabii ki de Papara'dan kazanmadım arkadaşlar. Sakın Papara'yı kiralayıp da böyle para kazanacağım düşüncesine girmesin kimse. Bana yazıyorsunuz, yok şöyle kazandım, böyle kazandım. Biraz sonra göstereceğim Papara'dan gelen mesajı. TikToker'lar da kazanıyordu arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu? Bu benim YouTube gelirim. Helal. Video yaparak, bir yerlerimizden ter akarak kazandığımız paralar kardeş. Yanlış anlaşılmasın birader. Anladınız mı? Böyle paraları kazanarak, efendime söyleyeyim şey yaparak Papara'dan böyle nasıl kazanacaksınız kardeşim parayı ha? Nasıl kazanacaksınız? Bizde Papara metal kart da var. Yanlış anlaşılmasın. Yani Papara metal kart da var bizde. Ama bu şekilde para kazanılmıyor. Şimdi size neden Papara kartlarınızı kiralamamanız gerektiğini gösterici bir video yapacağım arkadaşlar. İnşallah aklınıza bir yerinize dank eder. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Evet arkadaşlar, TikTok operasyonundan sonra Papara mesaj attı bütün kullanıcılarına. Hala akıllanmayan kişiler varsa bunu dinlesin, izlesin ve bu işlerden vazgeçsin. Kolay para fare kapanında olur, bedava peynir. Bakın ne diyor. Değerli kullanıcımız, büyütelim, göz, gözünüze sokalım iyice görün. <coughs> Değerli kullanıcımız, seni bir konuda kısaca bilgilendirmek isteriz. Aslında uyarmak istiyor. Güvenliğin için Papara hesabının giriş bilgilerini başka kişilerle asla paylaşmamalısın. Papara hesabında gerçekleşen işlemlerin tamamından yasal olarak sen sorumlusun. Hesap bilgilerini isteyen kişiler hesabını kötü amaçlar için kullanabilirler ve cezai yaptırımlarla karşılaşabilirsin. Herhangi birisi böyle bir amaçla senin iletişime, senin iletişime geçerse derhal bizi bilgilendirebilirsin. Papara seni korumak için gereken aksiyonlar alacaktır. Bitti. Neymiş arkadaşlar? Bu böyle kalsın burada. Kesinlikle inanmıyorsunuz. Bakın ne oldu TikToker'lara.
Ne oldu? Adam sizin e, hesabınızı kiralayacağını söylüyor. Sizin üzerinizden parayı aklıyor. Ondan sonra size üç kuruş veriyor. Bana bazı salaklar yazıyor aşağıda. Abi biz para kazandık, sen yalan konuşuyorsun. Hani yalan mı konuşuyormuşuz kardeşim? Şimdi kiralayanlar ne yapacak? Onlar yurt dışında sefa sürerken siz adli vakalarla uğraşacaksınız. Adli vakalarla uğraşırken sizin zamanınız, paranız, sinir bozukluğunuz, psikolojik sorunlar hepsi sizin için orada bir dert yumağı oluşturuyor arkadaşlar. Siz bunlarla uğraşırken adamlar sefasını sürüyor. Siz de bin lira, iki bin lira, dört bin lira başkasına yok bu doğru bak ben kazanıyorum diye başkalarının da başını belaya sokuyorsunuz. Bir sürü dava dosyası var şu an adliyede. Lütfen yapmayın arkadaşlar. Twitch'te aynı, TikTok'ta aynı. Bunlarla beraber sakın böyle suça karışmayın. Cahilliğinizi kullanıyorlar. Kolay para kazanmak istediğiniz yolu kullanıyorlar. Kolay para fare kapanında olur, bedava peynir. Terleyeceksin kardeşim. Terlemeden, emek vermeden para yok. Ter akacak. Her tarafından ter akacak. Emek dediğim budur. Yok abi kazanıyorlar. Buyur, kazananlar şimdi içeride sorguda yirmi dört saat kırk sekiz saat çapraz sorguda. Buyurun siz de katılabilirsiniz kardeşim. Hadi kendinize iyi bakın.